Evet sevgili YouTube, hoş geldin. Furina için wish atıyoruz. yüz yirmi wish'im var. Rate up'ım altı gördüğünüz gibi, yani şey pitim altı, rate up'ım yok. Hazırsanız başlayabiliriz. Furina istiyoruz. Hadi bakalım birlikte deneyelim şu kızı çıkarmayı. altı pitimiz var ve ilk onluyu vurdum. Piti on altı. Piti yirmi altı arkadaşlar. elli dörtte gelecek, altmış sekizde gelecek diyenler var. Charlotte geldi. Charlotte güzel. bir. Piti otuz altı. Piti kırk altı. Maalesef. Piti elli altı. Maalesef. Hadi la, uğraştırma bizi. Piti altmış altı. Bir tane gördük. Bakalım ne geliyor. Bakalım ne geliyor. yüzde elli yüzde elli inşallah kazanırız. Kazanamazsak bir altmış tane daha atabiliyoruz. Aa geldi. Geldi lan. Geldi. Rate up'ı kazandık. Çok iyi. Müthiş. Hocam. Hocam müthiş. Çok iyi. Çok iyi. Teşekkür ediyorum. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Güzel. Harika. Yenur. Leziz. Nefis. Leziz. altmış pişim var. Abi seviliyoruz. Sevlemi öğreniyoruz. Aman diyeyim. Furunayı aldık. Furuna, furunamız candır. Bakalım furunamıza. Hemen şöyle. Furunacığım burada gelmiş kendisi. Gayet güzel gözüküyor. Leziz. Aynen balonuna bak gel canım. Balonunu yerim. O keklerini yerim senin. Hello. Nasılsın abim? Kelicim hoş geldin. Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın? Furunamızı aldık. Şimdi diğer arkadaşım için atıyoruz. Şimdi Kvas demiş ki karakter yetmiş dört piti, rate up yok. Silah altmış dört altmış beş piti, iki yüz yirmi üç tane wish var. Ee, ilk tek tek atarız zaten karakteri, umarım direkt gelir. Gelmezse bayağı zorlayacak. Raiden'ı da almak istiyorum ileride. C bir şu an e, demiş. C iki yapacağım demiş. Kıvas için de önce tek tek karakteri atacağız. Sonra tek tek silah atacağız değil mi Kıvas? Yanlış anlamadım. Durum bu şekilde. Önce tek tek karaktere, sonra tek tek silaha atacağız Kıvas'cığım. Selam, iyi yayınlar. Replikacım hoş geldin. Tamamdır. Karakter pitimiz yetmiş dört sevgili YouTube. iki yüz yirmi dört tane bir işimiz var. Furuna istiyoruz. Silah pitimiz de altmış dört altmış beş civarında. Önce tek tek karakteri atacağız. Sonra e, silahımızı almaya çalışacağız. Bakalım yetmiş dört piti vurdum, yetmiş beş. Arkadaşlar şans dileyin. yetmiş beş gelmedi. Vurdum bir tane, yetmiş altı gelmedi. Tek tek atıyorum Kıvas senin için. yetmiş yedi. Ah çok affedersiniz, çok affedersiniz, çok affedersiniz. Pardon, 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 pardon. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Tamam, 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 kızmayın bana, tamam, kızmayın bana. yetmiş yedi, üç tane attım. Ses duymuşsunuzdur arkada zaten. yetmiş sekiz vurdum Kıvas. E, e, aynen, aynen. He, aynen. Yenur, Yenur. Bir şey olmaz Yenur. Gözlük camından görün. He, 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 yetmiş yedi. yetmiş sekiz Kıvas gelmiyor.
Allah Allah. Oğlum emin misin sen yetmiş dört pit olduğuna? Dördüncü attım yetmiş sekiz, yetmiş dokuz Kıvas. Hard pitiye gitti Kıvas. Hard pitiye gitti. Vallahi hard pitiye gitti. yetmiş dokuz, seksen Kıvas. seksende gördük. Allah'ım kazanalım şunu lütfen. Lütfen kazanalım. Ah be Kıvas, Mona geldi. Güzel güzel aslında bak, Mona'nın gelmesi güzel yani. Güzel bir standart karakteri de. Atıyorum o zaman onları. Onları atıyorum Kıvas. Mona yine iyi bak. Mona üzülmezsin. Silahımı deneyim yoksa karakteri devam mı? Önce karakteri mi alacağız? Önce karakteri alacağız. Tamam. Atıyorum o zaman. Pitimiz sıfır, rate up'ımız var. Başlıyorum. Onunla attım. Hadi lan ver şimdi bize. Verdin verdin. Ah be abi. Peki. Piti yirmi. Aa. Piti otuz. Piti otuz. Anla ki. Piti kırk. Piti kırk. üç tane Charlotte attı gördün mü? Piti elli. Piti elli. Piti altmış Kıvas. Silah binleri bir tık sıkıntıya girmiş olabilir Kıvas'cığım. Bir tık. Piti altmış. Piti yetmiş Kıvas. Oğlum gelmiyor. Sende bir şey var ha. Vallahi senin hesapta bir şey var. Piti yetmiş bir tek tek atıyorum. Oğlum ne kadar Charlotte attı kafamıza. Piti yetmiş iki. Hadi lan uğraştırma bizi ya. Piti yetmiş üç. Allah Allah. Ya gerçekten mi? Piti yetmiş dört. C altı olmuştur bu arada. Vallahi gelmedi. Piti yetmiş beş Kıvas. Hadi la oğlum ne şanssız hesap lan. Piti yetmiş altı. Ah sonunda piti yetmiş altı. yetmiş altıda aldık. yetmiş altıda aldık. Kıvas'cığım hayırlı uğurlu olsun Furunan. Yapacak bir şey yok Kıvas. Yapacak bir şey yok. Anla ki. Anla ki. Şimdi silaha geçiyorum. Silah da bu arkadaş seçili. Tamam. Silahta da pitimiz hemen şöyle bir bakalım abi. Hemen şöyle bakalım abi. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş. Ha elli beş üzerine saymamış öyle mi? Senin hatırladığında bir on tane var burada. altmış üç altmış dört diyorsun. Şu an görünürde elli beş ama hatırladığımız altmış üç altmış dört. bir ile başlıyorum Kıvas'cığım. bir bir başlıyorum, attım. altmış üç desek, altmış dört desek altmış beş. altmış beş. altmış altı Kıvas.
Aha, aha geldi altmış altı. Ne geldi lan? Hadi lan. Allah kahretsin ya. Baizhu'nun silahı geldi. Klas biraz biraz senin için şanssız bir gün geçiyor. <laughs> Şanssız bir gün geçiyor. <laughs> Baizhu'nun silahı geldi. Devam ediyorum Klas. Bu, bu arada silah alırız gibi lan. yüz kırk beş var, silah alırız gibi. Her türlü bak bir kere daha kaybetsek bile alırız gibi gözüküyor. Devam ediyorum. Devam. Pes etmek yok. Peki pitimiz sıfır atıyorum on. on. yüzde elli yüzde elli rate up'ımız var. Vurdum abi. Pitimiz sıfırdı. Piti yirmi. Piti yirmi. yüzde elli yüzde elli rate up'ımız var. Devam. Piti otuz. İşaretle işaretle. Piti otuz. Aha geldi. otuz piti de geldi bir şey. Ne geldi? Bu ne la? Ha dur. Tek tek bakacağım. Ben diyorum tek bir tane bir tane atıyorum zannettim. Hadi lan. Üzme bizi lan. Üzme bizi lan. Üzme bizi lan. Bennett ne alaka oğlum? Üzme bizi ya. Üzme bizi. Oğlum kaçıncıda geliyor? Allah'ım ikinci baizhu. <laughs> Hayır. Hayır. <laughs> otuz piti de geldi en azından. Ona, ona seviniyorum yani. <laughs> otuz piti de geldi. O, özür dilerim Kıvas. Özür, özür, özür dilemiştim. <laughs> Özür dilerim. Silah alıyorum artık Kıvas'cığım. Alıyorum artık ebesinin donu yani kesin geliyor. Alıyorum. <clears throat> Attım. <clears throat> Piti on. Piti yirmi. Piti yirmi. Gelmedi. Piti otuz. otuz. Anla ki. Piti kırk. Piti kırk. Maalesef. Piti kırk. Piti elli. Hadi la. Ananı avradını senin ben elini ayağını üçte parmağına. Piti altmış. Hadi la ebesinin. O ebesinin tarra. Bu nedir arkadaş ya? yetmiş atıyorum. Sonrakileri bir bir atacağım Kıvas. Piti yetmiş. Hele şükür yani. Hele şükür. Evet tabi hele şükür. altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı hala gelmiyor. Yuh, altmış yedinci de geldi. Kıvas'cığım sakin suların ihtişamı hayırlı uğurlu olsun dostum. Teşekkür ederim. Bakalım hemen şöyle bir. Hemen şöyle bir bakalım. Neredesin? Buradasın. Furina'mıza hemen bir de şöyle silahımızı verelim hocam. Silahımızı verelim. Hemen şöyle silahımızı verelim. Kıvas'cığım hayırlı uğurlu olsun Furinan. Ee, teşekkür ederim bana bir şey attırdığın için. altmış yedi piti de silah karakterde işte bir o kadar uğraştırdı diyebiliriz. Ee, teşekkür ediyorum, seni seviyorum. Acısını Raiden'da alırım. İnşallah Kıvas'cığım, inşallah. Raiden'a ben de atacağım inşallah. Beraber onu, onu hallederiz. Bu tuzluğun burada hiçbir işi yok arkadaşlar. Bunu görmeyin. Tuzun ne işi var oğlum orada? Geliyorum. Tam tam vereceğim. Amerika'da değil hayatım, Avrupa'da attıracak. Amerika'da Amerika'daki wishlerini galiba saklıyor. O yüz tane falan bir şey var ama neye atacak bilmiyorum. Belki hani Ayato'nun silahını falan düşünüyor olabilir. Vereceğim arkadaşlar. Şöyle geldim. Selam. Evet şimdi.
Abi kırk wish. Kaç tane Meriç ya? Kaç tane şeyim var Meriç? Pitin ne? Hiçbir Allah yazmıyordur ki. <laughs> on, on beş, yirmi, yirmi beş. Abi çok riskli. Çok riskli. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz piti, kırk üç. Wish, rate up yok. Ee, bakalım hadi o zaman başlıyorum. Enzu besmele çekin. Meriç'cim hazırsan atıyorum. Attım ilk onlunu. Tırt. yirmi sekiz piti, otuz sekiz piti, kırk sekiz piti. Selamlar. Kageboş'un hocası hoş geldin. kırk sekiz piti. elli sekiz piti. elli sekiz piti. altmış sekiz piti. Ebesini tarra gelmezse söverim. Meriç. Meriç bu kadar beklemeze vallahi söverim ki dükkandan her şeyi alıyorum Meriç. elli sekiz piti. Ya şaka mısın oğlum ya? Pardon, altmış sekiz piti, altmış dokuz piti. yetmiş piti. Hadi la. yetmiş bir piti. yetmiş iki piti. Hadi la. Abi ne karaktermiş ya. Bir tek ben mi şanslıydım oğlum? yetmiş üç piti. Ebesini tarra. Meriç beş yıldızı bile göremedik. beş yıldızlı bile göremedik. <clears throat> yetmiş dört piti. <laughs> Hadi lan. Abi inanılmaz. Ya inanılmaz ya. yetmiş beş piti maalesef arkadaşlar. beş yıldız göremedik ve ve yetmiş beş piti de göremedik ve wish'imiz bitti yani, anladın mı? Yok mu lan bir wish'miş bir şeyler bir yerlerden? Battle Pass'ten falan filan bir şey yok mu ya? Dur bakayım bir. Yok mu hiç şurada burada bir şeyler? Hepsini al bakayım. Abi abinin yüz yirmi verdi ya. Hiçbir şey yok maalesef. Hiçbir şey yok. Maalesef. yetmiş beş piti Meriç. Allah razı olsun senden, çok teşekkür ederim. <laughs> Lan Meriç kırk, kırk tane işte senin neyine ya? Oğlum kırk işte siz yani ben mi suçlu oldum şu an? <laughs> Yok kanka yok. Yok yok. Anladın mı? Yok. Belki postasında vardır. Ha evet bak doğru, oradan alalım, mantıklı, dur. yetmiş beş hepsini aldım Meriç. yetmiş beş hazır mısınız? Atıyorum. yetmiş beş. yetmiş altı piti. Meriç bak bir yerlerden bir iş buluyorum sana. Aa geldi sonunda lan, bir tane atınca gelecekmiş zaten. Helal olsun lan, çıkarttık lan fırını. <laughs> Lan şu yoklukta fırına çıkarttık, helal olsun arkadaş. <laughs> Meriç.
Meriç, Meriç kankam, kankam afiyet olsun, hayırlı olsun Meriç. <laughs> yetmiş altı piti de aldık kanka. yetmiş altı piti de aldık. Görüyorsunuz. Bak bak bu yayıncı şansı. Buna laf ettirmem. Bu yayıncı şansı. Buna laf ettirmem. Buna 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 laf ettirmem. Arkadaşlar evet yetmiş altı piti. Ya ıkındık ıkındık ya şu karakter için ıkındık. Meriç sana silahını da alayım mı? Silahını da alayım mı karakterin? Ha? Aldım silahını da, hadi hayırlı olsun. Benimki yayıncının intikamıydı. <laughs> Kanka o yapacak bir şey yok. Ama bak bu yayıncı şans kanka. Bu bu ya çünkü uğraştım, anladım yani, hani buldum buldum. Adama wish yarattım yani. Daha ne yapayım? Sana silahını da alıyorum kanka. Bir de silah banner'dan atıyorum sana. Ah be abi Meriç. Ne geldi lan? Bu ne lan? Kirara aldık sana bir. Ne alaka amınım Kirara. Bu kadar Meriç. Hakkım bu kadarmış. Hakkım bu kadarmış <laughs> Meriç. Hakkım bu kadarmış. Onur abi on birinci ay abonesi olmuş. Mevcut durumda on bir aylık seride yetmiş altı pitideyim ben de. Şöyle güzel bir küfür etme şansım var mı? Furuna basit basit insanına. Abi ben ben altmış piti de aldım. altmış ikide aldım fırınamı. Çık, çıktım o işten. Gerisi sizde. Tolga abi sen aldın mı? Aldım tenki, altmış iki piti de aldım. Pitim altıydı, altmış, altmış tane attım. altmış ikinci piti de geldi. Ben yüzde elli yüzde ellimi kazandım. E, Meriç'e de kazandım. Şeye de verdik. E, Kıvas'a da verdik. Biraz uzun sürdü Kıvas'ınki ama bir verdik yani. Toprakçım hoş geldin tekrardan. Evet iki yüz kırk yedi bişim var. Ne istiyorsun söyle bakayım. Aynen fırınaya şu an kaç fırını alacağız. Bir saniye. Silahını bir tane yeter. Silahını istiyor musun? Bir bakalım. Şeyimiz neymiş? Bakayım pitinle beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. Hmm. kırk bir, kırk iki pite. Rate up yok. Babacım hoş geldin. Teşekkürler. Silah gerek yok. Atıyorum o zaman. kırk iki piti rate up'ımız yok. iki yüz kırk yedi bir işimiz var. Başladım. elli iki piti rate up yok chat. altmış iki piti rate up yok chat. yetmiş iki piti rate up yok. Hayırlı olsun. Ebesini tarla. Bu oğlum. yetmiş üç piti. Silah atmayan korkaktır. Umarım ölü kazanır. Ölü yetmiş üç ölü mü kaldı oğlum? yetmiş üç, yetmiş dört. Aldık. Geliyor. Bu değil. Bundan sonraki yani bekle. yetmiş beş bit oldu. yetmiş altı. Toprak bir duş al gel. yetmiş yedi.
Harbi keşke onunla atsaymışım. yetmiş sekiz. Hadi la. Oğlum harda gitti bak bu yama attığım wishler kendim hariç.
Aha. Yok değil.
Kendim hariç.
Kazu seksen ikide gelecek diyor.
Ne bizi kaybetti? yetmiş dokuz. Attım altmış tane furnaya aldım. Herkese şeyde çıktı. altmış üzeri çıktı. seksen oldu lan toprak. Vallahi seksen oldu toprak. seksen bir.
seksen bir.
Oğlum yanlış mı saydık lan biz? seksen iki.
seksen iki. Of be, seksen iki de geldi.
Toprak sen görme.
Aa!
Toprak sen görme.
Aa! Ne çıktı gördün mü?
Toprak görme. <laughs> Şöyle toprak görme. <laughs> Hazır mısın? Heyecan olsun biraz.
Mona geldi.
Heyecan olsun. <laughs> Toprak hazır mısın? Kalbin kaldıracak mı toprak? Kalbin kaldıracak mı toprak? Aa!
Monası var mıydı?
Aa, Mona geldi kankam. <laughs>
Monası var mıydı?
Hmm. Yok, Mona'ya kaybetsen de olur demişti.
Ha, okey.
Evet. Aga be. Mona, Mona, Mona geldi kankam. Toprakçım. Devam ediyor muyum? Devam ediyor muyum bu arada? Mona'yı sorun, devam. Peki.
Kaç kişi kaldı?
Dur bakacağım şimdi, hatırlamıyorum. Tam attığım anda sordun. yüz doksan altı, yüz, iki yüz altı bir şey kalmıştı.
Oha, yüz doksan altı kişi var.
yirmi piti. Charlotte'un hayırlı olsun. otuz piti. Ah be abi. kırk piti. Ah be abi, hadi lan. elli piti. Geldi gel tamam. Aha.
altmış bir.
altmış piti. yetmiş piti. Hadi la. Toprak bir onu daha vurdum. seksen piti artık ebesinin tarlağı açık yani. Ha. Şimdi yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedide geldi toprak. Bir zahmet oldu fırına. on beş defa yüzde elli yüzde elli kaybettim, Mona yok. <laughs> Toprakçı fırın hayırlı olsun. yetmiş yedi pitide. Önce seksen birde Mona'ya kaybettik. Sonra yetmiş yedi pitide fırınaya aldık. Abi şansa bak ya. Ben var ya aşırı şanslıymışım bu yaman. Adam sevinemedi ki.
Tamam, ne dedim?
<laughs>